Como los típicos turistas decidí comprar algunas de las frutas raras de la región. Tipik turistler gibi
Hı hı.
bölgenin nadir meyveleri mi, bölgeye has meyve mi diyeyim burada, ne diyeyim?
Yok, bölgenin diyebilirsin. Bölgenin.
Bölgenin nadir meyvelerinden nadir bazı meyvelerinden almaya karar verdim.
Aynen öyle. Çünkü Avrupa'dan, yani Avrupa kıtasından oraya gitmiş birisi için orada gerçekten çok değişik, çok enteresan meyveler var. Ben de bir gün gidersem aynen Antonio gibi yapacağım ilk şey o olacak. Bütün oradaki o enteresan <laughs> meyveleri tadacağım. Yemekle çok ah da,
Ben de her şeyi geçtim. Ben gidince direkt patates çeşitleri ya. Hepsini denemek istiyorum yani.
değil mi?
Aklıma gelmeyecek çeşitleri var. Aynen.
Yüze yakın patates çeşidi var Peru'da sadece. Onunla da ilgili bir şey bulursam yapalım hakikaten ilaveten.
Patates çeşitleriyle ilgili mi?
Peru patatesi mi?
<laughs> Peru patatesi.
Bekle.
Patatesin hikayesiyle ilgili yapabiliriz.
Hı, olur. Bence gayet güzel olur.
İlave bir tane yapabiliriz. Evet.
Cuando estaba comprando unas chirimoyas, la vendedora me las regaló. Diyor ki birkaç chirimoyas satın alırken, chirimoyas da o meyvelerden biri sanırım işte.
Evet.
Satıcı bana onu hediye etti, verdi.
Onları hediye etti.
Onları aynen.
Dur şu Çirimoya'ya bakalım hakikaten ya.
Ben baktım çok şekilsiz görünüyor.
Çirimoya budur.
Biraz kozalaktan bozma, içi dolu.
Aynen.
İyi, tamam, aynen.
Sanki dışı böyle taze kozalak gibi, değil mi? Böyle katman katman.
Aynen, yeşil kozalak.
İçi armut.
İçinde de şey, ha içi de evet çekirdekleri biraz yerini şaşırmış armut gibi.
Şu sağ üstteki Allah affetsin bu ne kötü şey gibi.
Şu bunu eliyle kırmıştır büyük bir ihtimal.
Aynen.
Bak bunlar kesilmiş düzgün.
Aynen.
Bunu herhalde böyle şey çat diye kırmış. Çirimoya.
Ağacı da şeye benziyor. Böyle
E.T.
ne?
E.T.'ye benziyor. <laughs> Özellikle uzaylı.
Şu mu?
Yeni dünyanın böyle daha büyük yapraklısı gibi böyle değişik bir karışımı var yaprağın.
Şu.
Hmm.
Bak dövme bile yapmış. Nasıl seviyorsa artık.
Hakikaten.
<laughs>
Atıyordur o ya.
Çirimoya dövmesi istiyorum diye gitsen acaba ne yapar? Evet. İlginç meyvelerden. Buyurun.
Cayetana estaba muy contenta de ser parte del proyecto. Devam ediyor mu burada? Nokta var ama por küçük başlamış.
Ha. Evet, onu büyük yapmakta fayda varmış.
Tamam.
Dolayısıyla o bir sonrakine kalsın. Sen buraya kadar yap.
Ha, tamam.
Evet, küçük yazmışız orayı.
Cayetana
Hı.
projesinin
Projenin
projenin parçasında
parçası.
parçası olmaktan çok mutlu oldu.
Evet.
Çok mutluydu.
Mutluydu. Evet.
Çok mutlu.
Dolayısıyla şimdi orada bir üstünde durmak istediğim şey var. Cuando estaba comprando... Yok, neredeydi o? Ha, şuradaydı. Biraz geride kalmış. Buradaki era ve şuradaki era'nın üzerinde. Geçmiş zamanda bir şeyin karakteristik özelliğini anlatıyorsanız, kişisel özelliğini veyahut da o nesneye ait olan özelliğini anlatıyorsanız hep imperfecto kullanıyorsunuz. Geçmişte kalmış olmasına rağmen ne dedik burada mesela, ne vardı? Proje onun hakkındaydı, bir şey hakkındaydı. Dolayısıyla projenin konusunun bir şey olması ona ait karakteristik bir özelliktir. Dolayısıyla mantıken kendi içinde bir süreç barındırıyor. O yüzden su proyecto era sobre la vida cotidiana de los indígenas. Sacsayhuamán era la última parada. Sacsayhuamán son duraktı. Ne yaptım? Sacsayhuaman'a durak karakteristiğini atfettim. Durak muamelesi yaptım. Dolayısıyla işte ne bileyim dayım çok yakışıklıydı. Veyahut da ne bileyim işte dedem çok gönlü bol bir adamdı. Onun karakteristik özelliğini anlıyorsunuz. Onlar hep imperfecto'dur, hep era'dır. Cuando era pequeño'daki mantıkla aynı.
Onun dışında yaptığımız olaylar işte ya indefinido'dur ya da vurgusuyla birlikte cuando ile tam ben onu yapıyordum, o oldu şeklinde ifade edebiliyorsunuz. Tamam. Onun üzerine bir durasım geldi niyeyse. Evet, burada yanlış yazdım. Evet, şu P'yi büyük yapıyorsunuz.
Por las escaleras de la iglesia disfrutamos las chirimoyas.
Hı hı.
Kilisenin merdivenleri boyunca çirimoyaların tadını çıkardık.
Şimdi orada yukarı aşağı hareketi yok. Buradaki por las escaleras orada yukarı aşağı bir hareket yok. Atıyorum mesela o merdivenlerde oturuyor ya.
Hı.
Orada. O bölgede, o alanda.
Hı hı. Senin merdivenlerinde o zaman.
Evet. Burada ne yaptı? Alan tarayan por oldu. Por las escaleras de la iglesia kilisenin merdivenlerinde disfrutamos las chirimoya.
Çirimoyaların tadını çıkardık.
Evet, çirimoyaların tadını çıkardık diyor. Biraz yukarı alayım.
Daniela también me dijo que este proyecto iba en forma exposición a Madrid. <clears throat> Daniela ayrıca bana da
Yok bana.
bana bu projenin Madrid'de bir sergi olarak sergi şeklinde mi olduğunu söyledi.
Hı? Geleceğini.
Geleceğini söyledi.
Ay, onu da söyledi.
Hı hı.
Bir sürü şey konuştular. Daniela projenin Madrid'e sergi şeklinde gideceğini de söyledi diyor.
Si te interesa, podemos ir juntos. Eğer ilgini çekerse diyebilir miyiz?
Evet.
Tamam. Eğer ilgini çekerse birlikte gidebiliriz.
Hı hı. İlgini çekerse, seni ilgilendirirse, değil mi? Ama işte seni ilgilendirirse bizde biraz şey var ve seni ilgilendirmez. Onu çağrıştırdı.
Beni ne ilgilendirecek ya?
Tamam. No te interesa, no te interesa zaten o anlamda kullanılıyor. No te interesa seni ilgilendirmez. Ama si te interesa seni ilgilendirirse o da Türkçe'de çok kullandığımız bir şey değil. İlgini çekerse daha çok kullanıyoruz. İlgini çekerse beraber gidebiliriz. Bunu da yap
¿Qué te parece? Ne dersin?
anlamında. Neydi? Birebir çevirirsek ¿qué te parece? Sana
Sana ne geldi?
ne gibi görünüyor? Birebir çevirince o çıkıyordu değil mi?
<laughs>
Sana ne gibi görünüyor? Sence Türkçedeki çok en kısa sence yani beraber gidebiliriz.
Sence?
Sence?
Te mando unas fotos adjuntadas.
Adjuntadas. Katılmak için mi?
Yok.
Nedir? Onu tam şey yapalım.
Mail yazdı. Bir sürü olay anlattı. Te mando unas fotos adjuntadas.
Ha, sana ekte fotoğraflar var diyor. <laughs> Tamam.
Aynen öyle. Bu şekilde kullanabiliyormuş İspanyol. Te mando unas fotos adjuntadas. Eklenmiş, ilave edilmiş, iliştirilmiş bazı fotoğraflar. Yani birkaç fotoğraf gönderiyorum sana diyor. <laughs> Ben bitiriyorum. Saludos. Selamlar Antonio.